Tekrardan merhaba arkadaşlar. Vücudumuzdaki sistemler ve sağlığı ünitemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ergenlik dönemini inceleyeceğiz. Ergenlik döneminde beden, e, meydana gelen bedensel ve e, ruhsal değişimlere bakacağız. Evet, insanlarda gözlenen gelişim evrelerinden en önemlisi ergenlik evresidir. Bütün bireylerde gözlenen bu evre sonucu fiziksel, ruhsal ve cinsel gelişim tamamlanmaktadır. Ergenlik evresi ortalama on bir yaşında başlar ve yirmi yaşında tamamlanır. Ee, bu kızlarda ve erkeklerde farklılık gösterebilir ya da kişinin e, e, gelişim yapısına göre de farklılık gösterebilir. Yani on bir ile yirmi yaş aralığında bu yüzden diyoruz. Yani e, kızlarda ergenlik dönemi yaklaşık olarak erkeklerden iki yıl önce başlamaktadır. Ergenlik döneminde bedende gözlenen değişiklikler kızlarda ve erkeklerde birbirinden farklı olur. Şimdi bu değişimleri birlikte yakından inceleyelim. Ergenlik döneminde kızlarda meydana gelen değişimler. Evet, memeler ve kalçalar e, bu dönemde büyür kızlarda. Genital bölge ve koltuk altlarında kıllanmalar gözlenir. Boy ve kilo artışı yine bu dönemde meydana gelir. Yağ dokusunun gelişimiyle beraber sivilce oluşumu gerçekleşebilir. Yine kişilerin e, e, deri e, hücrelerinde e, olan e, sivilcelenmeler yani herkeste farklılık gösterebilir. Kimisi çok az sivilceyle atlatırken kimisi daha fazla sivilceyle ergenlik dönemini tamamlayabilir. Evet, dişi üreme hücresi olan yumurta üretimi dişilerde yine e, ergenlik döneminde gerçekleşir. E, erkeklere geldiğimizde kaslar gelişir. Genital bölge ve koltuk altlarında e, aynı kızlardaki gibi e, kıllanmalar gözlenir. E, sakal ve bıyık oluşumu başlar erkeklerde. Ses kalınlaşır. E, yağ dokusunun gelişmesiyle birlikte yine aynı e, dişilerde yani kızlardaki gibi ortak e, gözlenen bir etki. Sivilce oluşumu gerçekleşir. Erkek üreme hücresi olan sperm üretilir. Evet, erkeklerde erkek üreme hücresi sperm, dişilerde dişi üreme hücresi yumurta. Evet, bunlara dikkat ediyoruz. Evet, ergenlikte demiştik ki e, bedensel e, değişimlerin yanında ruhsal değişimler de meydana gelir. Ergenlik döneminde gerçekleşen bedensel değişiklikler ergenin bedenine yaban, bedenine yabancılaşmasına neden olur. Bunun sonucu olarak sebepsiz öfkelenme, ağlama ve asabiyet bu dönemde ortaya çıkabilir. Aileden bağımsız olma isteği, Sonucunda arkadaş gruplarının önemi artar. Yanlış arkadaş seçimi, suç ve şiddet eğilimini, eğiliminin artması bu dönemde meydana gelir. Yine alkol ve sigara gibi zararlı alışkanlıklara, alışkanlıkların edinilmesine sebep olabilir. Anne ve babanın çocuklarına yakın bir tutum izlemesi, gerektiğinde uzman desteğini sağlaması ve çocuğun farklı bir uğraş alanına yönlendirilmesi ergenlik döneminde meydana gelen e, sorunların çözümü için önemli bir yer tutmaktadır. Evet, genellikle kızlar ergenliğe erkeklerden daha önce girmektedir demiştik. Evet, birkaç tane e, örnek soruyla devam edelim. Evet, yukarıdakilerden hangileri ergenlik döneminde kız ve erkeklerde ortak görülür? Evet, e, memeler ve kalçalar büyür demiştik. Bu sadece dişilere özgü bir e, değişimdi. Sivilce oluşumu hem kızlarda hem erkeklerde ortak görülüyordu. Sakal ve bıyık oluşumu sadece erkeklerde gözleniyordu. Boy ve kilo artışı e, hem dişide hem de erkekte ortak olarak gözleniyordu. Yani cevabımız iki ve dört olacak. Ortak gözlenen değişiklikler. Evet, ikinci sorumuza geldiğimizde ergenlik döneminin sağlıklı atlatılması için aşağıdakilerden hangisi önerilmez? A şıkkı çocuklara karşı baskıcı ve anlayışsız bir tutum izleme. Evet, anne ve babalar bu dönemde çocuklarına karşı baskıcı ve e, anlayışsız bir tutum izlerlerse çocuklar için daha kötü olur. Yani onları anlamaya çalışmak bu dönemde daha e, önemlidir. O yüzden A şıkkı önerilen bir tutum değildir. B'ye bakalım. Anne ve babanın çocuklara yakın bir tutum izlemesi. Evet, e, bu önerilen bir davranıştır. C, gerekli durumlarda uzman desteğinin sağlanması. Evet, anne ve babanın yetemediği durumlarda uzmanlardan yardım alınması önerilir. Bu da önerilen bir davranış. D şıkkına baktığımızda çocukların farklı bir uğraş alanına yönlendirilmesi yine ergenlik döneminde e, önerilen bir davranıştır. Bu yüzden cevabımız ne olacak? A şıkkı. Evet, üçüncü soruya baktığımızda daha önceki videolarda anlattığımız konularla alakalı şekildeki sistemlerden hangileri vücudumuzdaki yaşamsal faaliyetlerin birbiriyle uyumlu ve sorunsuz olarak çalışmasını sağlar? Evet, e, vücudumuzdaki e, diğer sistemlerin uyumlu ve sorunsuz olarak çalışmasını sağlayan neydi? Denetleyici ve düzenleyici sistemlerdi. Bir numarada gösterilen sistemimiz neydi? İç salgı bezlerinden oluşan kısımda. İki numarada ise ne gösteriliyordu? Sinir sistemi. Sinir sistemi ve iç salgı bezleri ne yapıyordu? E, denetleyici ve düzenleyici sistemler olarak e, diğer sistemlerin birbiriyle uyumlu ve sorunsuz çalışmasını sağlıyordu. O yüzden cevabımız bir ve iki numara olacak.
Evet, bir diğer sorumuza baktığımızda şekildeki hücre aşağıdaki sistemlerden hangisine aittir? Evet, bunları zaten görmüştük. Boşaltım, dolaşım, destek ve hareket sistemi. Bu ünitemizde neyi gördük? Sinir sistemi. Evet, e, sinir sistemimizi gösteren bir görselde cevabımız A şıkkıydı. Evet, beyinle ilgili aşağıdaki verilenlerden hangileri doğrudur? bir. Duyu organlarımızdan gelen bilgileri değerlendiren kısım neydi? Beynimizdi. Bir numara beynin görevlerinden biriydi. Kan basıncımızı ve vücut sıcaklığımızı ayarlar. Yine beyin kan basıncımızı ve vücut sıcaklığımızı ayarlayan kısımdı. Evet, vücudun dengede durmasını sağlayan kısım vücudumuzda neresi, e, beynimizin alt kısmı olan neydi? Beyincikti. üç numara beyincikle alakalıydı. Konuşma ve istemli hareketlerimizin gerçekleşmesini sağlayan kısmımız neydi? Yine e, beynimizdi diyoruz. Evet, cevabımız C şıkkı. Evet. Bir diğer sorumuza geldiğimizde aşağıdaki şekilde merkezi sinir sistemi organlarımız gösterilmiştir. Bu e, yapılar bir, iki, üç ile gösterilmiş. Bu yapıların neler olduğunu sorumuzda bulacağız. Şekildeki numaralanmış organların adları aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bir numara kafatasımızın içerisinde bulunan kısım neydi? Beyindi. O zaman bir numarayla gösterilen beyin, beynimizdi. iki numara beynimizin arka kısmında bulunan beyincikti, dengeden sorumluydu. üç numara ise neydi arkadaşlar? Evet, omur ilikti. üç numarada e, beynimizin arka kısmından kuyruk sokumuna kadar uzanan kısmımızdı. Evet, e, bu kısımda da anlat bir diğer bir önceki videolarımızda da anlattığımız e, konuları sorularla pekiştirdik. E, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.